Herkese merhabalar. Bugün sizlerle SmallRig'in yeni tripodunu konuşacağız. Tribex modeli, yani diğer adıyla Potato Jet. Bu tripod bildiğiniz gibi Potato Jet ismindeki bir YouTuber'la SmallRig'in ortak olarak geliştirdiği hız odaklı ve dayanıklılık odaklı çok güzel bir tripod. Benim tripodlarla alakalı yaşadığım bazı temel sorunlar vardı. Genelde burada gördüğünüz gibi böyle teleobjektifler kullanıyorum ben. Özellikle böyle doğaya geldiğim zaman, işte yaban hayatı çekimleri yapacağım zaman işte bir anda önüme kuş çıkabiliyor, tilki çıkabiliyor, çakal çıkabiliyor. Her ne kadar bu tür çekimleri kamuflajda yapsam bile bazen de e, yürüyerek, işte gizlenerek ya da sessiz bir şekilde ormanda dolaşarak bu çekimleri de yapıyorum. Bu esnada da şimdi bir anda önüme çıkan bir hayvanı çekmek için tripodun işte ayaklarını açmam gerekiyor. Şimdi klasik tripodlarda biliyorsunuz üç tane mandal oluyor. Her ayakta üç tane, siz bunları açıyorsunuz. E, tripodu koyuyorsunuz. Sonrasında işte gidiyorsunuz, ufuk çizgisini ayarlıyorsunuz vesaire. Tüm bunlar çok ciddi zaman alıyor. İşte hedefi buluyorsunuz, işte kayda giriyorsunuz falan filan. Genelde de giremiyordum. Yani çoğunlukla da hayvan kaçıyordu. Çünkü o ayakları açarken ve pozisyon ayarlarken yaptığım gereksiz fazla hareket e, hayvanın beni görmesine sebep oluyordu ve genel itibariyle kaçırıyordum. O yüzden e, böyle hızlı açılan bir tripoda ihtiyacım vardı. Yine SmallRig'in biliyorsunuz daha önce Free Blazer modelini inceledim. E, tek mandalla e, bacakları iki kademede birden açabilen hızlı bir sistemdi ama orada da yine her bir bacakta e, mandal vardı. Yani üç tane mandal açmanız gerekiyordu. Totalde de e, daha hızlı bir tripodtu ama bu kadar hızlı değildi. O tripodun özelliği daha ağır yük taşıyabilmesi. Zaten o bir ağır hizmet tripodu ve üzerine çok daha fazla ağırlık koyabiliyorsunuz ki bu tripodun üzerinde de ciddi ağırlık koyabiliyorsunuz. Anlatacağım birazdan. Yaban hayatı çekimlerinde de kullandım ben o tripodu ama şöyle bir dezavantajı vardı o modelde de.
E, alttaki e, bağlantı kısımlarından dolayı bacakları sıfır açamadığınızdan dolayı yere çok fazla yaklaşamıyordunuz ve minimum yüksekliği doksan dört santimetre gibi bir şey hatırlıyorum. E, o yüzden de kuşları çekerken, özellikle böyle kıyıda kuşları çekerken biraz e, yüksek kalıyordu ve tam göz hizasından kuşları çekemiyordum. E, bu tripod işte benim bu tarz sorunlarımı ortadan kaldırıyor. Bu Tribex modeli gerçekten inanılmaz derecede hızlı açılıyor. Videonun başında da zaten gösterdim size. E, bu tarz konulara ilgisi olan pek çok kişi de bu tripodu mutlaka e, görmüştür. Yurt dışında vesairede çok fazla video çekildi. Türkiye'de de videolar çekildi. Dolayısıyla hani bu hızı görmüşsünüzdür. Şurada bir mandal var. Bu mandalın açısını zaten istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Taşırken de tamamen kapattığınız için sorun olmuyor. Ve bu mandal sayesinde üç ayak birden bakın şu şekilde aktif oluyor ve aşağıya doğru da bunu böyle toplayabiliyorsunuz. Normalde bir tripod bu şekilde toplanmaz. Yani normal tripodları da ayakları açıkken böyle toplamaya çalıştığınız zaman biraz vakit alır. Ama yine de bu şekilde toplayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Ve kaldırmak istediğiniz zaman bakın mandala basıyorsunuz ve üç ayak birden aktif oluyor. İstediğiniz yerde bırakıyorsunuz. Sonra da çekime hazır hale geliyor. E, terazisini normalde diğer tripodlarda bu kafadan yapıyorsunuz. Yani aşağıda bir şurada sıkma bölümü oluyor. Onu sıkıyorsunuz. Kasenin içerisinde ufuk çizgisini, o su terazisini ayarlıyorsunuz. Burada su terazileri hemen gözünüzün önünde ve tripodu bakın şu şekilde açarken bu çizgiyi de ayarlamış oluyorsunuz ve şu haliyle bu artık düz bir zeminde çekiminizi yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu pan hareketlerini vesaire yaparken ufuk çizgisinde yamulma olmuyor. Tüm bunları çok hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Açıkçası bu tripodun en önemli olayı bu. Benim için de en değerli olan nokta bu. Yani birincisi çok hızlı bir şekilde açılabilmesi. Böylece vakit kaybetmiyorum. Şimdi e, videolarda görmüşsünüzdür mesela. Şimdi tekrar ben bu tripodu toplayayım. Yani normalde şu şekilde toplamak çok daha mantıklı. Bakın şöyle toplamak çok daha mantıklı. Şimdi bu tripodu açacağım. Mesela bu şekilde giderken e, bir hayvan gördüm. Açacağım. Bunu havadan böyle açtığınız zaman bakın bir ses çıkıyor. E, dikkat çekebilir ama ben bunu bakın yaban hayatı özelinde söylüyorum. Yani onun haricinde zaten diyelim ki çekim yapıyorsunuz. Açtınız hemen hazırsınız. Yani uğraşmıyorsunuz bir sürü mandalla, insanları bekletmiyorsunuz. Ama yaban hayatı çekimi yaparken bunu böyle biraz daha dikkatli açmanız gerekiyor. Şimdi tekrar toplayayım. Yani hayvanı gördünüz. Şöyle yapıp bakın yere bırakıp yerden bunu açtığınız zaman hem ses çıkmıyor hem de siz istediğiniz yüksekliğe bunu getirip sonrasında bırakıyorsunuz.
Ve çekime başlıyorsunuz. Açıkçası tüm bunları düşündüğünüz zaman çok çok avantajlı. Karbon fiber bir malzeme, çok dayanıklı. Yani tripodun tanıtıldığından bu yana insanlar böyle üzerine çıkıp tripodda kendilerini sarkıtıyorlar ve tripodlar taşıyor, insanları taşıyor. Dolayısıyla ayakların sağlamlığı en üst seviyede. Çok sağlam bir tripod. Tamamen metal bir kafa var. E, kollar işte bu e, tut çevirme kolu vesaire, bunlar da alüminyum. Yani neredeyse plastik malzeme hiç kullanılmamış. E, kauçuk malzemeler var işte e, plate'te vesaire. Çok sağlam bir e, tripod. Bu mandal isterseniz taşıma esnasında şöyle kilitliyorsunuz. Bu defa hani yanlışlıkla sıkıp bir anda tripodun aşağı inmesinin önüne geçiyorsunuz. E, şu şekilde kaldırdığınız zaman aktif hale geliyor ve bastığınız zaman tripodu tekrar istediğiniz pozisyonlarda farklı şekillerde kullanabiliyorsunuz. Ortada bir çubuk var. Bu sayede de şu kısmı böyle çekip çeviriyorsunuz. Şöyle bunun yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Daha da yüksek pozisyona getirebiliyorsunuz. Ama benim gibi ağır şeyler kullanırsanız biraz burada böyle esneme olabilir en yüksek pozisyonda. Ben genelde tercih etmiyorum. Bu haliyle bir altmış sekiz oluyor. Tripodun burası. Makineye de koyunca işte neredeyse benim boyuma geliyor. Ee, bu kısmı şu şekilde aşağı indirdiğimiz zaman bu haliyle tripodun yerden yüksekliği yüz kırk bir santim. Zaten ayakları sıfır açılabiliyor. Yani şu şekilde bu mandalları çekip ayaklarını sıfır açabiliyorsunuz. Bu şekilde pozisyonu aldığınız zaman yere sıfır iniyor. İşte kafanın yüksekliğiyle beraber yirmi yedi santim gibi bir şey oluyor. Yani bu kafanın da kendi bir yüksekliği var. Yerden yirmi yedi santime kadar bu tripodu indirebiliyorsunuz. Özellikle bizim gibi işte kuş, yaban hayat fotoğrafçıları veya alt açıyı kullanmak isteyenler için e, bu kadar aşağı inebilmesi güzel bir avantaj. E, bu da değerlendirilebilir. Aynı şekilde yine bu boru kısmını çıkarttığınızda ters bağlayıp makro çekimlerinde de kullanabilirsiniz. Yani böyle bir avantajınız da var. Çok yönlü bir tripod. Tripodun kendisi hafif olduğu için böyle ağır ekipmanlarla kullanırken de gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. üç nokta sekiz kilogram kafayla birlikte bu tripodun ağırlığı üç nokta sekiz kilogram. Böyle çok ciddi yük taşıyabilen tripodlar için bence çok ideal bir ağırlık. Çok rahatlıkla bu malzemeyi şöyle omzunuzda, sırtınızda taşıyabiliyorsunuz ve uzun süre bu şekilde yürüyüşler yapabiliyorsunuz. Bu noktada çok avantajlı. Buradaki kafa da gerçekten övgüyü hak ediyor. Ben ilk etapta hani böyle daha ince ayaklı bir tripod olduğu için kafa belki o kadar güçlü değildir diye düşündüm ama kafanın hidrolik sistemine bayağı bir kafa yormuşlar. Kafaya iyi kafa yormuşlar.
Dolayısıyla e, çok etkili bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bu pan hareketlerinde falan boşluk ve atma yaşamadım. Yani böyle gidip gelmeler olmadı. Gayet akıcı ve size güzel bir direnç sağlıyor. Buradan zaten bunu istediğiniz gibi gevşetebiliyorsunuz. Tamamen de gevşiyor. Bu da çok güzel bir şey. Bakın şöyle tamamen bunu gevşetebiliyorsunuz da. Bu da çok güzel olmuş. Ya da işte sıkıyorsunuz. Hani istediğiniz ayarda yapıyorsunuz bu arada. Yavaş yavaş ciddi anlamda sıktığınızda daha böyle güç kullanarak çeviriyorsunuz ve sizin kullandığınız güce kadar destek veriyor. Tilt hareketinde de aynı olay var. Sıktığınız zaman hiçbir şekilde oynamıyor. Gevşettiğiniz zaman da bunu bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz ve şuradan da bunun derecesini ayarlıyorsunuz. Yani hareket esnekliğini ayarlıyorsunuz. Ne kadar sıkacağını belirliyorsunuz. Böylece bunu etkili bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafta sıfırdan üçe kadar dört kademeli bir ayar var. Sıfıra aldığınız zaman hafif objektiflerde bıraktığınız yerde kalıyor ama bu ağır olduğu için bakın aşağı doğru iniyor ama yavaş yavaş iniyor. Yani objektifinizi böyle kırmıyorsunuz. bire aldığım zaman şöyle bu boşluğunu aldırayım. Bakın bire aldığım zaman bıraktığım yerde kalıyor. Böyle ağır bir teleobjektif kullandığım halde bakın bıraktığım yerde kalıyor. Bu oldukça güzel. ikiye alıyorum. Şimdi şöyle önce bir hareketini yaptırayım. Bakın bu sefer daha da net bir şekilde orada kalıyor. E, gayet güzel bir şekilde kullanıyorum. Hafif objektifler kullanırsanız zaten şuradan şöyle sizi geriye doğru götürüyor ve size bir direnç sağlıyor. O da güzel. En son kademeye aldığım zaman şimdi bakacağız ona. Bakın bırakıyorum, yavaş yavaş geriye ittiriyor. Hafif bir objektif olursa zaten bunu çok hızlı bir şekilde şöyle size ufuk çizgisine tekrar toparlıyor. Siz indiriyorsunuz, bıraktığınız zaman o tekrar buraya geliyor. Ee, bu şekilde oldukça esnek, güzel bir e, kafa yapılmış ve kafa e, pürüzsüz çalışıyor. E, şurada plate'i gevşetiyorsunuz ve mandala bastığınız zaman çıkıyor. Gayet hızlı bir şekilde takılabiliyor. E, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu orta boru alttaki alyan anahtarını çıkartıyorsunuz ve sıktığınız zaman orta boruyu çıkartıyorsunuz. Böylece yere sıfır bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ciddi anlamda böyle çok çok esnek bir tripod olmuş. İsterseniz de bu kancaya e, sırt çantanızı ya da bir ağırlık takarsınız. Buraya ekstra bir ağırlık koyduğunuz zaman tripod sallanmaz. Bu haliyle kolay kolay sallanmıyor ama daha ağır teleobjektifler koyduğunuz zaman tabii ki bir miktar titreme oluyor. Bu hemen hemen pek çok kafada oluyor. Yani ağır hizmet tripodlarında bile büyük teleobjektif koyduğunuz zaman titreme oluyor. Onun olmaması için çok ağır ve farklı tripodlar kullanmak gerekiyor. Farklı kafalar kullanmak gerekiyor. Bu kafayı kontrol etmek için kullandığınız sap, buradan gevşetiyorsunuz ve boyunu uzatabiliyorsunuz. Bunu sağa ya da sola takabiliyorsunuz. E, mesela bunu uzattığınız zaman tabii ki daha kontrollü bir pan ve tilt hareketi yapmanız mümkün oluyor. E, bu da oldukça güzel e, düşünülmüş.
Şu şekilde genelde benim için yeterli oluyor. Kafanın her iki tarafında bir bölü dört e, vidalar konmuş. Bu vidalar sayesinde e, buraya Magic Arm gibi farklı aksesuarları bağlayabiliyorsunuz. Böylece e, işte kamera arkasını falan görüntülemek istediğiniz zaman çok güzel oluyor. Aynı şekilde buraya monitör bağlayabilirsiniz ve farklı çekimleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunlar da böyle ince detaylar. Yine e, şu plate'i çıkarttığınız zaman şu alt kısımda e, bir plate çeşitliliği var. Yani bu bildiğimiz Manfrotto e, plate'lerine benziyor ve rahatlıkla Manfrotto, e, Benro gibi tripodların plate'lerini de bu sistemde kullanabiliyorsunuz. Ama diğer taraftan işte D J I'nin R S dört gibi gimbal'larını falan kullanıyorsanız da onun plate'ini doğrudan buraya takabilmek için de burada bir adaptör var. R S serisi ya da standart diyor. R S serisine getirdiğiniz zaman o e, gimbal'ların plate'ini de doğrudan buraya takabiliyorsunuz ve hemen kilitleyip çekime devam ediyorsunuz. Yani gimbal'dan tripod'a, tripod'dan gimbal'a geçişi kolaylaştırıyor. Bu ince detay bile açıkçası düşünülmüş. E, ciddi anlamda sahada yaşanan sıkıntıları minimuma indirmeye çalışılmış ve e, hız kazandırılmış. E, burada iki tane vida deliği var. Bu deliklere bir bölü dört ve üç bölü sekiz e, şu tripod plate'inin vidalarını yedek olarak bulundurabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir anda elinizde üç bölü sekiz girişli bir şeye ihtiyaç duyduğunuz zaman hemen vidayı buradan çıkartıyorsunuz. Onu kullanıyorsunuz. bir bölü dörde ihtiyaç duyduğunuz zaman onu kullanıyorsunuz. Bu da ince düşünülmüş. Olur da bu vidaları yanınızda bozuk para olmaz, bilmem ne olmaz, sökemezseniz diye de şuraya bir tane de e, anahtar konmuş. Böyle yuvarlak bir anahtar. Bu Smallrig'in hep e, cage'lerinde falan vardır, kafeslerinde. Halka şeklinde tornavida gibi. Bunu buradan sıkıp gevşetip çıkartabiliyorsunuz. Mıknatıslı olduğu için de burada gayet güvenli bir şekilde duruyor. Bir de çok iyi düşünülmüş bu da. Yani böyle çıkıntılı falan değil. Tamamen yuvarlak. Kolay kolay düşmesi mümkün değil. E, dolayısıyla güvenli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu ince detaylar ve kazandırdığı hız, pratiklik sayesinde ben açıkçası bu tripodu çok çok beğendim. Ve benim sıkıntı yaşadığım üç tane ana hususu çözmüş oldu. Birincisi çok hızlı bir şekilde kurulabilmek ve hemen e, teraziye alıp çekime başlayabilmek. İkincisi böyle bir ağır yük taşıyabilen ve hidrolik kafaya sahip olan, video için önemli olan sistemlerde e, tripodun yere tam olarak inememesiydi. Bu ayakları tamamen açılabildiği için yere kadar inebiliyor. Bu da çok güzel oldu. Üçüncüsü de tabii ki uzun ömürlü bir tripod olması ve bunun karbon fiber yapısı, hafifliği benim için çok çok avantajlı. Uzun uzun yürüyüşlerde sırtımda taşırken rahat oluyor. Diğer ağır hizmet tripodu zaten dokuz kilo falandı. Benim eskiden beri kullandığım Manfrotto tripod beş kilonun üzerinde. Dolayısıyla onlarla yürüyüş yapmak, bir de üzerine böyle ekipmanları koyduğunuz zaman çok zor oluyordu.
Burada açıkçası çok daha rahat bir şekilde yürüyüş yapabiliyorum ve uzun süreler tripodu omzumda, sırtımda gezdirebiliyorum. Ve bir şey gördüğüm zaman da hemen kuruluyorum. Bunlar çok çok değerli. E, bu arada tripodun pabuçları şu anda görüyorsunuz, burada pabuçlar var. Onlar da tek hamleyle çıkıyor. Arkadaki mandala basıyorsunuz, çekip çıkartıyorsunuz ve çivili ayaklar çıkıyor içerisinden. Özellikle böyle arazide, çamurlu arazide, işte suyun içerisinde vesaire çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu orta kısmın kolay kolay gevşememesi için bu orta direği sıkan vidayı çekmeli yapmışlar. Bunu eleştirenleri gördüm ben ama bence çok mantıklı bu, çünkü yanlışlıkla dönmesinin önüne geçiyorlar. Yani sıkarken çeviriyorsunuz zaten, onda bir sıkıntı yok. Çekmeden çeviriyorsunuz ama gevşetmek istediğiniz zaman çekip çevirmeniz lazım. Bu da bir güvenlik olmuş. Yine bazı eleştiriler gördüm. İşte bu plate çıkartmak için burayı gevşetince hemen alabilelim diye. Açıkçası ben öyle istemem. Çünkü böyle ağır tripodları bunu gevşettiğim anda düşebilir. E, onu istemem. Burada bir güvenlik daha olması benim için çok değerli. Açıkçası bu bence eksi değil artı olmuş. Yani hız kazanıyoruz. Böyle her şeyin aşırı derecede hızlı olmasına gerek yok. Bazı güvenliklerinde olması lazım. Benim bu tripodla alakalı tek eleştiri, eleştireceğim şey şu olabilir. Yani mesela şu anda şöyle bakın, tekrar tripodu yüksekliğe kaldıracağım. Bakın kaldırıyorum. Bıraktığım anda bırakırsam bir süre aşağı kayıyor. Yani neticede bir hidrolik sistem. Hemen bırakırsam biraz aşağı kayıyor. Bunun olmaması için şöyle yapıp bırakıp ondan sonra bırakmam lazım. O zaman e, kendini aşağı bırakmıyor. E, olduğu yerde kalıyor. E, bu mandalı hani taşırken şuradan değil de buradan tutarsanız tabii bir anda aşağı inmeye başlıyor tripod. E, biraz buna alışmak gerekiyor. Mandalın kilidi var bu arada. Kilitlediğiniz zaman hani artık buradan tripodu taşıyabilirsiniz. Bakın üzerinde bu kadar ağırlık olmasına rağmen çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorum. E, bununla tripodu bile gezdirebilirsiniz. E, bu kısım çünkü metal yapılmış, sağlam yapılmış ama bence tripod yine de böyle taşınmaz. Şöyle ayaklarından e, tutup götürebilirsiniz. Öyle taşımak bence çok daha avantajlı. E, yani bir bu böyle hafif kaçırması e, söylenebilir. Fotoğraf için bir tık daha yüksek olsaydı belki hani tam şöyle gözüme gelseydi güzel olurdu ama biraz eğilmem gerekiyor. E, yükseklik olarak bir tık aşağıda kalmış ama hani bu orta boruyu yükseltip yüksekliği ayarlıyorsunuz. Ben teleobjektifle bu orta boruyu yükseltmem. Çoğunlukla da ben bu orta boruyu zaten kullanmayacağım. Bundan önceki videoda hatırlarsınız şöyle bir ifade kullanmıştım. SmallRig demiştim, çok hızlı açılan bir tripod üretirse ilk alacaklardan birisi de ben olurum demiştim. Ve <laughs> hakikaten de öyle oldu. Öyle bir tripod da yapacaktır. Çünkü bu SmallRig markası son dönemde gerçekten çok çok iyi ürünler ortaya koyuyor. Hatta sizlerin tasarımlarını da değerlendirip onlara güzel tasarımlar sunduğunuz zaman onları da hayata geçiriyorlar. Kafes sistemleri, bağlantılarıyla çok çok güzel işler yapıyorlar. Bence öyle bir tripodu da çok yakın bir zamanda SmallRig markası yapacaktır.
Öyle bir tripod yaparsa zaten ilk alacaklardan birisi de muhtemelen ben olurum. Böyle bir tripod ürettiler ve Türkiye'ye gelir gelmez ben de bu tripodu aldım. Evet, bu bir işbirliği ama ben size objektif bir şekilde her şeyi anlattım. Yani negatif yönünü söyledim. Yani bu bir miktar böyle kaçırması olayını söyledim. Onun haricinde zorlayıp bazı eksilerden bahsedilebilir ama bence onlar güvenlik için önemli. Eksi olarak görmedim onu. Karbon fiber olması dayanıklılığını sağlıyor ve genel itibariyle e, sağa sola fırlatılan bir sürü video var. E, tripod kırılmıyor. Yani kırabilen çıkmadı. Sadece tuzlu sudan dolayı sistemini, aksamını bozan oldu. Ama zaten tuzlu su hemen temizlenmezse e, her türlü aksamı maalesef bozuyor. Bu tripodlar ucuz tripodlar değil. Yani yorumlarda tahmin ediyorum abi tripodun fiyatı yüksek diyeceksiniz. Ama bu işte gerçekten hani böyle profesyonellerin kullanacağı ve belli yerlerde sıkıntı yaşadığımız için bu sıkıntıları, bu sorunları çözen ürünler bunlar. Ve yeni bir teknoloji. Yani bunun maalesef işte uygun olmasını tabii ki isteriz. Ama burada bir Ar Ge var. İşte Potato Jet var, SmallRig var. İkisinin ortak çalışması var. E, dolayısıyla ister istemez malzeme kalitesini vesaire düşündüğünüz zaman e, fiyatı yüksek oluyor. Ama dediğim gibi bu profesyonel bir tripod. Ekonomik fiyatlı tripodlarla alakalı zaten kanalımda videolar var. Onlara bakabilirsiniz. Profesyoneller için, hız isteyenler için, e, aktif bir şekilde sahada çalışırken e, seri hareket edip e, zaman kazanmak isteyenler için bu tripod gerçekten hayat kurtarıyor. Ve size verdiği, kazandırdığı zamanı düşündüğünüz zaman, hızınızı, esnekliğinizi düşündüğünüz zaman parasının da hakkını veriyor diye düşünüyorum. E, o yüzden bence e, parasının hakkını veren değerli bir tripod, güzel bir teknoloji, sağlam, iyi bir malzeme. Ben bu tripodu gerçekten beğendim ve dediğim gibi çok sıkıntı yaşadım. üç tane ana hususu da benim adıma çözdü. Sahada kullandım, çok çok rahat ettim, çok rahat çalıştım. Kullanışlı, sağlam bir tripod. Evet, bugün sizlerle SmallRig'in Potato Jet modeli Tribex tripodu konuştuk. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.